Düşünecek olursak Son 2 3 şimdi.
Listen.
Herkese merhabalar. Ben Emrah Güleşir. Bu eğitim setinde sizlere temel düğün fotoğrafçılığından bahsedeceğim. Temel düğün fotoğrafçılığı eğitim setini 12 basamakta sizlere aktarmaya çalışacağım. Kendimden bahsedecek olursak 2004 yılından beri fotoğrafçılıkla uğraşmaktayım. 3. kuşak düğün fotoğrafçısıyım. 2012 yılından bu yana profesyonel anlamda düğün fotoğrafçılığı yapmaktayım. Ulusal ve uluslararası düğün fotoğrafçılığı yarışmalarına katıldım. Asya'da toplam 3, Avrupa'da ise toplam 4 adet ödüle sahibim. Şimdi bana göre düğün fotoğrafçılığında olmazsa olmaz toplam 12 adet konudan bahsedeceğim sizlere. Bunlardan ilkiyle başlayalım. Temel fotoğrafçılık eğitimine sahip olmanız gerekiyor. Biraz açacak olursak makinedeki ISO, enstantane ve diyafram üçlüsüne hakim olmanız gerekiyor. Fotoğrafın da temelini oluşturan bu üç ana unsurun da ne anlama geldiğini bilmeden asla doğru fotoğrafı çekemezsiniz. Bu üç ana unsur ile doğru pozlama yöntemi yapılmaktadır. Ve doğru pozlamayı yapamayan doğru fotoğrafı da çekemez. Bütçeye göre ekipmanını belirleme. Şimdi genel olarak bakacak olursak çiftlerimizin çoğu arkasının bulanık çıktığı fotoğrafları daha çok sevmekte. Dolayısıyla ekipmanımıza karar verirken bütçemize bakacağız. Önce prime yani sabit düşük diyaframlı bir lens tercih etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında buna uygun crop ya da full frame, DSLR, aynalı ya da aynasız yine bütçemize uygun body'ye karar vermemiz gerekiyor. Dördüncü olarak ise doğru ışık kullanımı.
Doğru ışık kullanımına mutlaka sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Günümüzde ne kadar çiftler stüdyodan çıkıp doğal çekimler istese de Kore Style diye geçen fotoğrafları doğal dekorlu stüdyolarda çekmekteyiz. Dolayısıyla doğru ışık kullanım bilgisine mutlaka sahip olmanız gerekiyor. Çünkü ne dedik? Fotoğraf eşittir ışık.
4 ana ışık stilini iyi kavrama.
Arkadaşlar 4 ana ışık stil dedik. Dünya genelinde portre sanatında kullanılan 4 ana ışık stiline hakim olmalısınız. Bu teknikleri bilmeniz sizin doğru ışık kullanımınızı da kolaylaştıracaktır.
6. Mekan keşfi.
Çekimini yapacağınız çiftlerle bolca sohbet edip onların tarzlarını öğrendikten sonra sıra onlara uygun bir mekan bulmaya geliyor. Çünkü bazı çiftlerimiz çok spontane, doğal karelerden hoşlanıyor ama seçtikleri mekan spontane karelere ve doğal fotoğraflara elverişli değil. Bu bağlamda ön görüşme sayesinde mekan keşfini de belirlemiş olacaksınız.
7. Kompozisyon.
Kompozisyon kurallarını bilmek, etkili bir fotoğrafı yakalamak için olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Fotoğrafta yer alan birçok kompozisyon kuralları var arkadaşlar. Bunların hepsine hakim olmasanız da ana kompozisyon kurallarına mutlak hakim olmanız gerekiyor. Altın oran, üçler kuralını bilmeniz gerekiyor. Ufuk çizgisini bilmeniz gerekiyor. Bindirmeyi bilmeniz gerekiyor. Diagonal çizgileri bilmemiz gerekiyor. Fotoğrafta dengeyi bilmemiz gerekiyor. Bakış yönünü bilmemiz gerekiyor. Bu temel kompozisyon kurallarına mutlaka hakim olmamız gerekiyor. Bu sayede fotoğrafta doğru açıyı ve doğru kompozisyonu yakalamanız, istediğiniz duyguyu karşı tarafa, yani fotoğrafı teslim edeceğimiz kişiye yansıtabilmemiz için en önemli etkenlerden bir tanesidir.
8. Estetik ve poziyerlik. 9. Çekimini gerçekleştireceğimiz çiftler ile mutlaka ön görüşme.
Çekimini yapacağımız çiftlerle mutlaka ön görüşme yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü onları çok iyi tanımamız gerekiyor ki aramızdaki samimiyet artsın ve daha rahat poza sokalım, daha iyi diyalog kuralım. Bu sayede etkili fotoğraflara sahip olalım. Çünkü biz bir moda fotoğrafçısı değiliz. Onlar da profesyonel bir manken değil. Dolayısıyla onların daha estetik poz vermesi için ona göre kendinizi yönlendirmelisiniz. Onlarla diyalogumuzu çok samimi bir düzeye getirmemiz gerekiyor. Çiftlerimiz ne tarz fotoğrafları severler, ne tarz fotoğrafları sevmezler. Bunları ön görüşme sayesinde belirleyip Ona göre çekim sahasına çıkarsınız. Ters ışık fresh fotoğraflardan mı hoşlanıyorlar? Flashlı fotoğraflardan mı hoşlanıyorlar? Spontane fotoğraflardan mı hoşlanıyorlar? Kreatif pozlandırılan fotoğraflardan mı hoşlanıyorlar? Çiftleri analiz ederek hangi tarzda çalışmak istediklerini saptamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bağlamda onlarla samimiyet kurmalısınız ki çekiminizdeki samimiyet fotoğraflara pozitif olarak yansısın. Çekim yapacağınız günde ne tarz bir kıyafet giyecekler? Gelin hanımın makyajı nasıl olacak? Saçı nasıl olacak? El buketi makyajıyla uyumlu mu? Taş takmalı mı? Dış çekim kıyafeti mi giyecek? Gelinlik mi giyecek? Vesaire vesaire. Ön görüşmede bol sohbet etmelisiniz ki tarzlarını ve isteklerini öğrenmelisiniz.
Fotoğrafı Camera Raw yöntemi ile tonlama. 11. Photoshop yardımı ile rötuş ve kadraj düzenleme. Ve son olarak da albüm tasarımı. Konu başlıklarımız bunlar dostlar. Şimdiye kadar bahsettiğim konuların detayına çok fazla girmedim. Çünkü temel fotoğrafçılık eğitimine sahip olan insanlar bu anlattığım konu başlıklarına da hakim olmalılar. Biz temel, altını çiziyorum, düğün fotoğrafçılığı eğitimi için buradayız. Dolayısıyla profesyonel anlamda bir düğün fotoğrafçısının ne gibi unsurlara dikkat etmesi gerekiyor? Bunları tartışacağız.